Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Baran sonunda çıldırdı ve hıncını sağdan soldan ağaçlardan almaya başladı. Hatta fragman sonunda Baran elini yaralıyor ve odada dinlendiği sırada Dilan onu öpecek. Peki Baran bunu hissedecek mi? Muhtemelen evet. Ancak hissetmemiş gibi yapabilir ve Dilan da gelecek bölümlerde Baran'a karşı tiyatroya devam edecek. Yani hani bir süre belki buna son verir çünkü Baran'ın yaşadıklarından sonra Dilan biraz yumuşayabilir ama önümüzdeki süreçte ne yazık ki Sabiha'nın yeni planı Dilan ve Baran arasındaki aşkı bitirmek olacak ve bunun için Saffet'i kullanmak isteyebilir. Önceki videomuzda diziye yeni bir erkek karakterin gelebileceğinden bahsetmiştik. Nitekim gördük, Saffet diye bir karakter geldi ve dikkat ettiyseniz yakışıklı biri. Bu arada Baran ve Sabiha'nın buluştuğunu görüyorsunuz. Kerem bu organizasyonu yapıyor. Yani Kerem Sabiha'nın yanına gidip Baran Karabey'in sizinle buluşmak istediğini söylüyor. Sonrasında zaten Baran, Sabiha ve Dilan da bakın o sırada orada. Dilan da yanlarında görüşüyorlar. Belki bir süreliğine daha Dilan'ın o konakta kalmasına izin verecek Sabiha ama önümüzdeki bölümlerde bir şekilde bir yolunu bulup Sabiha, Baran ve Dilan'ı birbirinden ayıracaktır. Fırat ve Gül'e gelirsek aradaki kıskançlık krizleri devam edecek. Gül dikkat ederseniz hani alttan gülüyor, sanki sevmiyormuş gibi yapıyor ama aslında öyle değil. Fırat'ı çok seviyor ve gelecek bölümlerde zaten Fırat da bunun farkına varacak. İnşallah Derya ile olan ilişkisine bir an önce son verir ve tekrar Gül'le birleşirler diye ümit ediyorum ama muhtemelen öyle olmayacak. Derya Fırat'la evlenecek ve hatta gelecek bölümlerde şirketi zor durumda sokmaya çalışabilir. Gül'ün Dilan'la sohbet ettiğini izliyorsunuz. Bakın burada Baran artık sinirinden dağa taşa, ağaçlara <laughs> falan vurmaya başladı ve bir ara elini yaralıyor. Sonrasında eve geldiğinde işte pansuman ediyorlar vesaire. Dilan da onunla ilgileniyor. Kudret Bey'in de hemen Baran'ın yanına gidip onunla dertleştiğini görüyorsunuz. Bakın burada işte Baran eli sarılı bir vaziyette yatakta uzanırken Dilan yanına geliyor ve alnına bir öpücük konduruyor. İnşallah Baran bunu hissedecek. Zaten Baran bir şeylerin ters gittiğinin farkında. Dilan'ın da bütün bunları tehdit altında yaptığını tahmin edebiliyordur. Şimdi şöyle, benim asıl merak ettiğim şey Dilan'ın Sabiha'nın kızı olduğu gerçeği ortaya çıktı zaten. Kolyenin, madalyonun diğer ucu, bir ucu Dilan'da, bir ucu da Sabiha'da. Asıl mesele acaba Dilan'ın bir kardeşi var mı? Sabiha'nın Dilan'ı bilmediğini biliyoruz. Yani Dilan'ın kim olduğunu bilmiyor.
Belki de Sabiha'nın bir erkek çocuğu da vardır. Bu kim olabilir diye soracaksanız şöyle, geçen sezondan bu yana Fırat'ın Hasan'ın oğlu olmamasını ümit ediyorduk ve Hasan'ın oğlu olamayacağını söylüyorduk. Çünkü Hasan çok kötü biri ancak Fırat öyle değil ve sezon sonuna doğru Fırat'ın aslında Hasan'ın oğlu olmadığı gerçeği ortaya çıktı. Peki Fırat kim? Dilan'ın kardeşi olabilir mi? Bundan hep bahsetmiştim ben. Belki de Fırat'ın da önümüzdeki bölümlerde Sabiha'nın bilmediği oğlu, işte Hasan tarafından kaçırılan oğlu olabilir. Ve dolayısıyla Hasan'ın Fırat üzerinden Karabeyleri yıkma planı, işte Karabeylere karşı hani Fırat onun öz oğlu değil, Fırat'ı hep kötü işlerinde kullanıyordu. Belki de Sabiha bu gerçeği ortaya çıkaracaktır. Hatta Sabiha'nın önümüzdeki süreçte iyi bir haline gelebileceğini de ümit ediyorum. Tıpkı Azade gibi. Bakalım neler olacak, hemen yorumlara yer vereceğim arkadaşlar. Muhteşem bir bölüm izledik. Dilan Sabiha'nın kızı olsun. Nefretleri de aşk zaten. Bence Baran Dilan'a böyle davranmakla iyi yaptı. Bu arada Dilan'la Derya abla kardeş olabilir mi? Lütfen cevaplayın. Azerbaycan'dan selamlar demiş. Dilan ve Derya değil, Dilan'la Fırat kardeş olabilir. Bravo sana Baran. Derdini anlasaydım bunlar gelmezdi başına. Ah be güzelim, aç derdini kocana. Karabeylerden nasıl kaçabilirsin? Sabiha Dilan'ın annesi ya da teyzesidir. Çünkü ortada bir kolye var. Yarısı Sabiha'nın boynunda, yarısı da düğün günü Seyit'in Dilan'a verdiği. Annen aldı dedi. Teyzesi değil, muhtemelen annesi arkadaşlar. Selam dizimen, nasılsın? Sesini işittik, çok mutlu olduk. Vallahi bu diziye ilk bölümden bakıyorum. Dört gözle ikinci sezonu gözlüyordum ama çok da hoşuma gitmedi. Yine ayrılık, yine ağlamak, bu kadar olmaz ki. Ya işte böyle, böyle başlayıp mutlu sonla bitirmeye çalışıyorlar ama o mutlu son bir türlü gelmiyor. Dizimen Dilan Sabiha'nın kızı olabilir mi anlamıyorum. Dilan'ın babası kına gecesinde Dilan'a kolye verip annenden sana hediye demişti. Şimdi o kolyenin aynısından Sabiha'nın boynunda var. Sanki Dilan Sabiha'nın kızıymış gibi. Nitekim öyle. Sabiha bunu bilmiyor. Artık çok sinirleniyorum. Şu Dilan anlatsın Baran'a. Dilan'ın hatası, seni seven bir eşin var. Her şeyi anlat artık. Sinirlerimiz de oynuyor bu dizi. Yüzükte bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Evet, yüze bir şey koymadı. Biz alıcı falan <laughs> koyar diye düşünmüştük. Koymadı. Bence Sabiha Dilan'ın annesi, yakında ortaya çıkar. Çıktı zaten. İkinci sezon şu ana kadar çöp. Cihan'ın yeni görünümünü beğendim. Evet, hafif böyle kirli sakal bırakmış. Güzel olmuş. Ben bir şey anlamadım. Dilan'ın öz babası Dilan çocukken Seyit'e emanet etti. Dilan'ı gerçekten Dilan eğer öz kız olsa neden Sabiha'nın kalbi hissetmedi? Ya şimdi şöyle, hani Sabiha belki sonradan yumuşayacak. Bakalım nasıl olacaksa. Yeter bu diziyi Baran Dilan aşkına kavuşsun demiş. Dilan Baran'ı bırakırsa diziyi izlemeyi bırakırım, üzgünüm demiş bir arkadaşım da.
Baran'a neden bu kadar acı çektiriyorlar? İçim yanıyor. Kanada'dan sevgiler demiş. Sabiha'nın kaybolan cesedi bulunmayan kızı Dilan'dır. Yani Sabiha bilmeden kendi kızına zulmediyor. Sabiha'nın öldü bildiği kızı Dilan çıkacak. Aynen öyle. Baran böyle bir entel dantel mi demiş. Abi Sabiha Dilan'ın annesi ise tamam, ben söyledim Sabiha Dilan'ın annesi ama Sabiha bilmiyor. Aynen öyle. Dilan'ın Baran'la kalmayacağını biliyoruz. Sezon daha yeni başladı. Baran'ın kapıya kadar gelmesi ve onun evi olması için silahlı düğün, adam kaçırma olaylarını neden yaşattınız? Deli hanımefendiye yollarına bakıyorum. Bayan Blondie dışında kimse Baran'ın kız arkadaşı olduğundan bahsetmiyor. Bunun nasıl gittiğini biliyoruz. Baran üniversiteye gitti. Belki kıza orada aşık oldu. Eğer annesi gibi ise yarı deli. Çünkü onun istemediği için intihar etmişti. Şimdi şöyle, kız Dilan arkadaşlar ve öldü zannettiği, yani o Gülşah'la bir problem yaşamış Baran. Ama aslında Sabiha'nın gerçek kızı Dilan. Gülşah sonradan ortaya çıkmış. Sabiha bunu bu bölümde söyledi. Azade Hanım nerede? Baran'ın yuvasını kurtar. Senin elin kolun uzundur. Hadi be Azade. Kim tutar seni? Haydi iş başına düşüyor, iş başa düşüyor. İnşallah Baran Dilan'ın yüzüne dinleme cihazı koymuştur. Ne yazık ki koymadı. Sevgili dizimen, bunlar kavuşmayana kadar yorum yapmamaya karar verdim. Ne zaman ki kavuşsalar işte o vakit geri yaparım. Çünkü çok seviyorum ikisini. Kavuşsunlar, çocukları olsun. Dilan'la Baran anne baba olsunlar. Mutlu bir yuvaları olsun. Eminim bu videoma yorum yapacaksın. Dayanamayacaksın ve yorum yapacaksın. Bence sen bizim videolara yorum yap. Ana videolara yapmasan da olur. Bize yap ama. Hadi bu yorumu da okuyup bitirelim. Trafik kazası yaparlar. Olmadı. 145. bölüm iyi olsun diye bekledik. 5 bölüm. Dilan için bir erkek karakter gelirse bu iyi olmaz. Helal olsun, tebrikler. Sonunda diziyi bıraktık. Bu filmler hepsi birinci sezon yaxşı olur, ikinci sezon kötü demiş. Sabiha'nın kızı çocukken trafik kazasında ölmüş. O Gülşah arkadaşlar. Bu kadar da olmaz artık, yeter. Selam, Azerbaycan'dan izliyorum. Yeter artık. Şimdi bakın, o Gülşah Sabiha'nın gerçek kızı değil. Sonradan Gülşah'la tanıştığını falan söylüyor. Yani hiç kızı olmayan biri için, kızı olarak benimsediği biri için Baran'dan intikam almaya çalışıyor. Bu da saçma. Yorumlarınızı bekliyorum. Videonun sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.